Ne yapıyorsun Efe?
Arabaya bindim.
Arabayla mı geziyorsun evin içinde? Ya yavaş dur, çarpacaksın bana, vurma. <laughs> Yavaş, dikkatli ol. Ay inanmıyorum. Efe arabadan düştü. Efe neyin var? <laughs> Kalk.
Bacağım acı. Oo bacağım.
Ay inanmıyorum. Hemen arabaya bin, seni götüreyim hastaneye çabuk. Atla arabaya. Ah, araba da devrildi. Çabuk kaldır.
Araba devrildi.
Acaba çalışıyor mu? Bak bakalım. Çalışmıyorsa bir de onu tamir etmekle uğraşmayalım.
Çalışıyor, çalışıyor.
Bak bakalım çalışıyor mu?
Bak işte çalışıyor.
Hadi o zaman çabuk hastaneye yürü.
Nerede hastane?
İleride ileride, sen devam et.
Orası mı?
Evet, senin odana doğru.
Orası mı?
Evet. Hadi daha hızlı git. Çok can acıyor mu?
Ay, evet.
Aa çabuk doktor doktor yardım edin.
Ah, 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 yanlış taraf. Yanlış tarafa gittim araba.
Yanlış tarafa girdin. Gel.
Evet, doktor geldi.
Hadi bakalım in arabadan, yat doktor.
Hayır. Onu buraya patlayacağım.
Tamam çabuk çık.
Oo, bacağım acıyor.
Çabuk yat, hemen doktor çağıracağım ben.
Da.
Ah. Doktor, hemşire, kimse yok mu? Yardım edin. Oğlum kaza yaptı, canı acıyor.
Sen de da da da.
Tamam hemen geliyor. Evet geldim. Neyiniz var?
Bacağım acıyor.
Neden acıyor? Düştünüz mü?
Evet. Şey oldu.
Nasıl oldu? Anlatın bakalım.
Hadi gidelim, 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 gidelim. Hop, düştüm.
Hmm, biraz kemerini takmamış gibi görünüyorsun. Emniyet kemerini takmadın mı yoksa?
Oo. Takmadım.
O yüzden düştün kaza yapınca, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım şimdi ayağını uzat da kontrol edelim.
Uzattım.
Hmm, görünen bir şey yok. Böyle basınca acıyor mu?
Evet.
Hmm, peki böyle?
Evet.
Tamam, sizi bir röntgene gönderelim, olur mu?
Olur.
Ondan sonra sonucu görelim.
Olur.
Bir daha emniyet kemerini takmadan arabaya binme, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım şimdi git M R çekin, röntgen çekin, sonuçları bana getir.
Zaman nefret edeceğim ben.
Hemşireler size yardımcı olur. Hadi bakalım.
Biz de gidelim.
Hadi bakalım, ne yapıyorsun Efe? Ne oldu? Ne dedi doktor?
Çiçek, çiçek, çiçek. Evet, ayağımı çektim oldu.
Röntgen mi çek dedi doktor?
Evet.
Neyin varmış bacağının?
İncinmiş. İncik olmuş.
İncin, incik olmuş.
Evet.
Bir daha ne dedi doktor? Araba kullanırken dikkatli ol mu dedi?
Evet.
O zaman kurallara uy. Emniyet kemerini tak, hızlı gitme, tamam mı?
Tamam.
İyileştin mi şimdi?
İyileştim. Dolanmamışım.
Hadi bakalım.
Şimdi ben.
Şimdi ne yapacaksın?
Arabama bineceğim ve ders gideceğim ve temimi yapmadan deneyeceğim tekrar.
Ama tekrar kaza yaparsın sonra Efe.
Tekrar yapmayacağım. Bak kemerimi de bağladım.
Tamam, kemerini bağla ama hızlı gitme, tamam mı? Yavaş yavaş git.
Nasıl gidiyorum?
Hayır, hızlı gidersen tekrar kaza yaparsın. Çok hızlı gitme, tamam mı? Dikkatli git.
Aaaa, kemerimi açtım.
Aa, kemerini açma. Aa, bu sefer de bana vuracaksın. Dikkat et, dikkat et.
<laughs> Sana vuracağım.
Hayır, hayır, ezeceksin beni, yapma.
Sen de aç.
Aa.
Ay, araba camına bastı.
Ah, araba çamura battı. Ne yapacağız? Yardım çağıralım.
Evet, araba camına battı anne.
Ah, inanmıyorum.
Araba camından gitmiyor. Araba camına battı. O zaman onu temizlemeye götüreceğim anne.
Tamam, önce bir yardım çağır. Çamurdan çıkar, sonra arabanı temizle.
Tamam. İşte bir taneci. İşte bir taneci anne.
Arabamız çamura saplandı. Yardım edin, çalışmıyor.
Tamam, halledeceğim.
Halledin lütfen.
Tamam, arabamı yapacağım. Ee, sonra bir daha.
Hadi bakalım. Tamir edebiliyor musunuz? Olacak mı?
Olacak.
Çalışacak mı?
Dokuz tutalım.
Sık bakalım, olacak mı?
Olmuyor.
Bir çalıştır bakalım, gidecek mi tekrar? Bir
Şöyle, şöyle, şöyle işte bu. Bu, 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 bu ne?
testere.
Bir testere alalım.
Arabamızı kesmeyin ya. Çalıştırın dedik size. Ne biçim ustasınız siz? Oldu mu?
Şimdi mata. Şimdi mata mı deneyelim bir de bu mata mı deneyelim?
Deneyin bakalım. Hadi ama artık çalışsın arabamız.
Git. Oldu bu da. Şimdi bir deneyelim.
Deneyin bakalım çalışıyor mu?
Evet, çalışıyor.
Teşekkürler.
Bir tatlı, bir tatlı tatalım.
Evet, şimdi çamurdan çıktı arabamız. Efe temizliyor güzelce.
Bir temizleyelim. Tekerlekli de temizleyelim.
Temizle temizle.
Tekerlek
Ha, güzelce sil. Aferin sana.
üstünü de, arasını da, üstünü de, sonunu da, çevirmeleri de.
Her yeri sil güzelce, tertemiz olsun.
Araba tertemiz oldu.
Teşekkürler Efe.
Tekerlekli çizeceğim oldu. Tekerlekler de temizlendi. Şimdi gidebiliriz. Annem o beşi de yine söyler misin?
Tamam.
Bak.
Versen bana.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.